Merhabalar. Final ödevinin son sorusu olan e, dördüncü soruyu yapacağım şimdi. Bizden istenen e, girilen bir sayının tau sayısı olup olmadığını bulan kodu yazın. Şimdi e, tau sayılarına biraz e, bilgi vereyim. Tau sayıları kural olarak pozitif bölenlerin sayısına bölünen sayma sayılarına denir. Örneğin dokuz bir tau sayısı mıdır? dokuz sayısının pozitif tam sayı bölenleri bir, üç ve dokuzdur. Dolayısıyla pozitif tam sayı bölen sayısı adedi üçtür. dokuz bölen sayısı olan bu üç sayısına tam bölünebildiği için dokuz sayısı bir tau sayısıdır. Peki yirmi sekiz bir tau sayısı mıdır? yirmi sekiz sayısının pozitif tam sayı bölenleri bir, iki, dört, yedi, on dört ve yirmi sekizdir. Dolayısıyla pozitif tam sayı bölen sayısı adedi altıdır. yirmi sekiz bölen sayısı olan bu sayı, şey, bu altı sayısına tam bölünebildiği için yirmi sekiz sayısı bir tau sayısı değildir. E, tam bölünemeyenler tau sayısı oluyor kısaca. Şimdi <clears throat> e, kodlamamıza başlayalım. İlk öncelikle kullanıcıdan bir sayı isteyeceğiz. Console write deyip bir sayı giriniz deyip iki nokta üst üste bırakıp noktalı virgülle parantezimizi kapatalım. Ee, bir de sayı değişkeni atıyorum. Bunu da atadıktan sonra e, kullanıcının girdiği sayı e, sayıyı karakterden sayıya dönüştürmesi için convertlemem lazım. Bunu da sayı eşittir convert to int otuz iki console nokta readline diyorum. Bir parantez daha açıp kapatıyorum. Tamam, sayılarımızı e, dönüştürdük. Şimdi e, bir tane daha değişken atacağım. Bu da pozitif bölenleri bulacağımız için for döngüsünde kullanacağız. Buna da pozitif bölen say deyip sıfıra eşitleyelim. Ve for döngümüzü açalım. E, int i eşittir bire, i küçüktür, küçük eşittir sayıya, i'yi arttır deyip bir köşeli parantez açıyoruz. Süslü parantez. Ve e, döngüde if koşuluyla sayıların yüzdeliğini alıp ile yüzdeliğini alıp e, sıfıra eşit olup olmadığına bakacağız. Eğer sıfıra eşitse pozitif bölen sayısını bir arttır diyoruz. E, bu kısım tamamlanıyor. Şimdi e, bir koşul sayısı, şey koşul daha gireceğiz. Bu da eğer bu sefer de sayı yüzde deyip pozitif bölen sayı eşit eşit eşittir sıfıra. Bu da e, pozitif bölen sayısının yüzdeliğini alacak. Süslü parantezimizi açıp e, burada yazdırmamız lazım. Eğer pozitif bölen sayısı sıfıra eşitse e, console write line'ına e, sayı pardon e, tırnak içinde değil, sayı artı sayısı tau sayısıdır. Bir de olumsuz koşulunu oluşturalım. Heh, şurayı noktalı virgülle kapatıyorum. Bunu da else yapacağız. Girdiğimiz sayıda tau sayısı değilse enter deyip console write line ile e, tek, tekrardan sayı artı girdiğiniz ya da girdiğiniz demeyelim, tau sayısı değildir diyorum. Şurada ne var? Şurayı da düzeltelim. Tamam. Düzeldi burası. Son olarak da konsolun herhangi bir tuşa basmadan kapanmaması için de console readkey komutunu veriyorum ve kodum tamamlandı. Şimdi birkaç kez e, çalıştıralım kodumuzu.
Bir sayı girelim. Mesela e, on dokuz. on dokuz tau sayısı değildir. Yani bir de şurada bir boşluk bırakalım ki tamam. Daha düzgün bir şekilde gözüksün. Ee, bir tau sayısı girelim. Açıklamada dokuz yazıyordu. dokuz girelim. Veriyorum diye doğru bir şekilde. Gördüğünüz gibi dokuz sayısı tau sayısıdır. Tekrardan bir tau sayısı olmayan bir sayı girelim. Örnek olarak e, yirmi dört olsa. Ha, tau sayısı doğru, e, tam bölünmüyordu. yirmi sekiz girelim. Gördüğünüz gibi yirmi sekiz tau sayısı değildir. Son bir deneme daha yapacağım. Bu da üç basamaklı bir sayı olsun. Herhalde yüz yirmi altı. yüz yirmi altı tau sayısı değildir. Gördüğünüz gibi kodlarımda herhangi bir sıkıntı yok.